Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni prest yaptım. Onu oynayacağız. Bunu şöyle atabiliriz. Güzel. Her şey normal. Şimdi bakın şuraya bakalım. Burada bir şey yok. Şuralar aha. Apart off çıktı. Burada eşyaların yeri hala değişmemiş olabilir. Güzel. Şöyle bakalım. Aa, patlayıcı kod. Alalım. Güzel. Şunu şuraya asalım. Attık. Aa, Carpatarya. Evet, Karbatarya çıktı. Şunu da alalım. Hızlıca devam ediyoruz. Burada ne var? Şunu şuraya. Yok, buraya değil. Dışarı çıkacağız sonradan. Dışarıda eşya var çünkü. Şuraya bakalım. Aa, book. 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 İyi onu yapmışım. Book aldık. Yani book burası değildi. Şuraya açayım. Spiderman K'ye alalım hızlıca. Bunu açtım. Güzel. Burada eşya var mı? Burada yok. Key belki de. Aha. Part off. Part off daha. Dışarı çıkacağım bundan sonra. Hemen. Buranın değildi. Tamam, güzel. Şuraya koyalım falan. Ben nedense istedim. Space okey. Tamam, örümceğe gelelim. Ondan ne çıkacak bakalım. Şeye bıraktım bu arada. Bıraktım kardeş. Şunu al. Şuraya at. Space key'i alalım. İşte gidelim. Bunu hazırlayacağım.
Tamam. Wrench'i aldık. Şunu yapacağız. Engine part daha bulamadık. Peter Key'i de koyacağım ama şimdi atlamayacağım. Aa, apart off çıktı. Güzel. Açtım şunu. Şimdi apart off bulduk. Galiba bundan sonra bitiyor. Bir tane parçası varmış. Neyse. Şimdi ben dışarı çıkmam lazım. Dışarı bakacağız çünkü. Aynı yazıyı yeniden atalım. Gerekmiyor çünkü. Orada online gelince FNAF 3'ün ilişkisine devam K diyeceğiz. Engine part bulduk bu arada. Bu güzel oldu. Çünkü bir yandan Wrench'i de bulmuştuk. Ondan arabadan kaçmamız mümkün olabilir. Belki de değil şu anlık. Tamam. Oyun dondu. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Hadi bay bay. Ya da olmasın. Birinci de yapayım, ondan sonra olsun. Yeni videoyu kapatırız. Nerede? Arıyorum, arıyorum. Arıyorum. Apart shotgun çıktı. Wrench'i bu arada ben nereye bırakmıştım? Burada. Güzel. Şunu kadar yapayım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Hadi bay bay. Dur 6 dakika olsun, ondan sonra kapatayım. Hadi bay bay.